Komutanım buradan geçiş yok. Buradan geçiş yok.
Askeriye geçmeye çalışıyor.
Gol gola gir beyler. Buradan anca ölünür. Allah! Allah! Allahu Ekber!
Asker! Kışlaya! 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 Asker! Kışlaya!
Bizi çiğnen geçin komutan. Bizi çiğnen geçin buradan.
Hadi sıkıysa çiğnen hadi. Ben buradayım hadi.
Neymiş vali göndermiş çekilin diyor.
Yalan.
Konvoy geliyor işte.
Telefon var mı telefon?
Konvoy geliyor işte.
Telefonu.
Konvoy geliyor.
Hadi çiğnen hadi. Gelin. Gelin. Ne yapıyorsun orada? İnsene aşağı. İn aşağı.
Aşağı aşağı.
Aşağı in.
Kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Aynen öyle gel. Asker kışlaya. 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 Geçemezsin.
Kışlaya. Askeri havaalanında geçmemiz gerekiyor. Evet komutanım. Kim var burada sorumlu komutan? Askeri havaalanında geçmemiz gerekiyor.
Kim gönderiyor sizi ya?
Hanımefendi sakin olun lütfen. Ben de şehit kardeşim, ben de şehit kardeşim, biz de kardeşim, diğer bakın.
Tamam, tamam geri dönüyoruz.
Tatbikat var, biz geri dönüyoruz.
Geri dönüyoruz.
Askeriye giriyoruz o zaman. Orada ne istiyorsunuz? Orada
Orayı da kapatın.
Buradan geçemezsin. Buradan geçemezsin.
Orayı da kapatırız, orayı da.
Bekle, çıkma. Çıkma.
Tamam, tamam, geri dönüyoruz. Lütfen. Arabadan in, arabadan in, dönecekler. Arabadan in, arabadan in. Dönecekler in. Kimse kalkışmasın. İn, lütfen. Dön kardeşim, dön lütfen. Tamam, geri dönüyoruz. Tamam, bir dakika, geri dönüyoruz.
Kendimi her zaman bu vatanım için ölmeye hazır bir asker olarak görüyorum. Yine bir darbe olsa yine koşarak önde giderim. Allah'a şükürler olsun, hep şunu diyorum. Hainlere fırsat vermedik, vermeyeceğiz de. Bu vatan bizim, bizim imanımız olduğu sürece bu vatanı hiç kimselere bırakmayacağımızı da söylüyorum. Allah'a şükürler olsun.
Evet. Ölümüne kadar bu vatan bizim. O gece bilinmezliğe doğru gittik biz sadece. Böyle başımıza ne geleceğini bilmiyorduk. İki çocuğumu aldım gittim ama böyle karanlık bir ortama gittik biz. Sabaha neyle karşılaşacağımızı, e, ne olacağını bilmediğimiz bir ortama gittik. O gece sanki kendim var ya hiç korkmadım. Önceden hep şunu düşünürdüm. Savaşa giden askerlerimiz hangi yürekle gidiyor? Hani korkmadan nasıl bir cephede savaşıyorlar? Hep bunu düşünürdüm. Şunu anladım ki vatan elden gideceğini anlıyor ya insan. O gece hiçbir korku insana gelmiyor. Vatanım elden giderse ben ne yapacağım? Sadece bu korku var. Yani o gece şunu anladım ki insan devleşiyor. Ben o tanka çıkarken korkusuzca çıktım. Hiç kimseden de korkmadım. O kapıyı açar açmaz içeri bir daldım, anahtarı bir çektim. Dedim ki siz kimsiniz, siz kimin köpeğiniz, siz kime hizmet ediyorsunuz dedim o anda. Ondan sonra ne bileyim yani sabaha kadar bütün halk geldi, arkadaşlar toplandık. Kol kola girdik o gece Allahu Ekber nidalarıyla hep birbirimize girdik. Asker kardeşlerimizin çoğundan gö- e, ağladığını gördüm ben. Biz onlara diyorduk ki bak bırakın silahınızı. Sizin anneleriniz, babalarınız da sokakta şu anda. E, siz kimlere hizmet ettiğinizi şu anda bilmiyorsunuz. Hatta biz oradaki komutanla da tartışmaya girdik. Siz kime hizmet ediyorsunuz dedi. O da dedi ki valiliğin emriyle geldik biz. Biz de dedik ki ne valiliğin emri? Ee, bizim tek komutanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi. O gece Allah'a şükürler olsun hiç korkmadık. Sabahlara kadar kol kola girdik. Bütün e, çardak, bütün çevre ilçeden gelen insanlarla kol kola girerek etten kemik olduk. Orası bir kale. Biz o kaleden hiçbir düşman askerini geçirmemek için biz orada bir görevli olarak bulunduğumu hissediyordum ben. Yani Allah'ın bana vermiş olduğu bir görev, sanki ben orada bir görevli olarak hissettim kendimi. Hep şunu diyorum, sabaha kadar savaştık, sabah, sabahına zaferle ulaştık. Allah'a şükürler olsun. Elhamdülillah hepsini de yendik. Hiçbir zaman bu hainlere fırsat, bütün hainler elinizden geldiğini kadar yapın. Vatanı asla sizin gibi hainlere bırakmayacağız.